Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Fredrinn oynuyoruz. Farklı bir şey istiyorsunuz diye Fredrinn çekeyim dedim abi. Takıma bakar mısınız? üç tane tank var. Yani S dördün Uranüs alacağını bilsem Fredrinn almazdım. Ne gerek var kankam bu kadar tanka? Ay ay ben ne diyeyim ki? Ben ne diyeyim ki lan? Neyse, yapacak bir şey yok. Ama karşısı full counter oldu. Çünkü son pickten de Hanzo aldılar. Ve takımda üç tank var arkadaşlar. Hanzo tankların ve büyücülerin counter'ıdır. Yani hem Chang'e hem de üç tane tankı counterlıyor Hanzo. Biz Layla'nın da kaçma skill'i yok. Yani alınabilecek en iyi ormancılardan bir tanesini aldı eğer ki Hanzo'yu biliyorsa. Mia, Terizla, Akai, Lilia okey. Biz direkt bir zırha abanalım. Yani bir Ayaz artı yansımamız kesin olsun bizim abi. Onun öncesinde mecburen şunu alacağız da. Gök gürültü kemeri falan mecbur bekleyecek. Yani buraya bir hemen Ayaz çıkmazsam bizi hiç ederler. Ayazımızı alırız. Sonra da bir yansıma da çıkmamız gerekir. Bir tane parlak zırh çıkacağım zaten Lilia için. Onun dışında full zırha abanacağız. Yani bugün kıyamet kanatlarıdır, gardiyan miğferidir çıkamayabiliriz arkadaşlar. Ya gardiyan miğferin her türlü çıkmaya çalışırım da. Onun dışındakileri bilmiyorum. Başlayalım bakalım. Umarım video hoşunuza gider. Atmayan arkadaşlar zaten like atmıyor da. Atacak arkadaşlar için abi ben bir ufak hatırlatma yapayım. Hemen like'ı unutmayın diye. Çünkü attığınız like'lar bayağı önemli kanal için. Şimdiden teşekkür ediyorum. Like atıp bana destek olanlara, cebinden hiçbir şey çıkmamasına rağmen like atmayan arkadaşlar var. Onun dışında direkt videoya başlarken like atan arkadaşlar da var. O yüzden bana destek olanlara ayrıca bir teşekkür ediyorum. Hanzo benim şeyi çalmış. Abi siz de onun maviye gelseniz hani. Çok hızlı bir şekilde şunu almam lazım. Change falan gelecek de ben burada ölsem bile abi ben bunu alırım. Bizimkilerin çünkü pek umurunda değildi burası. Okey. Ödeştik. İyi oldu. Vallahi pençeyi de atamadık ama bize kaldı abi son vuruşu. Yapıştırmışız orada. Pençeyi atmıyorum. Aşağıda Terizla'ya gideceğim. Olay çıkacak orada. Lan elimin... Oğlum alışkanlıktan üçüncü skill'i açmamışım abi. Üçüncü skill açsam Terizla'yı keserdik biliyor musunuz? Ulan salak kafam. Allah'tan gidip rakibin mavisini alabildim. Yoksa ben gece gözüme uyku girmezdi. Zaten bu arada tiltim arkadaşlar. dört beş maçtır video çekmeye çalışıyorum. Kazanıyorum kazanıyorum da video çıkmıyor. Ana üçüncü skill böyle açıyorduk değil mi la? Ben biliyorsunuz abi Fredrin'i hiç bilmem. <laughs> Gördünüz yani hiç bilmediğimi. Ben de diyorum üçüncü skill'i açamadık. Lan zaten açılmıyor, neyi açacaksın? Bu arada pençem yok, haberiniz olsun. Söyleyeyim de yani takımcığım.
Tamam. Nice. Güzel. Burayı tankladık. Bizimkiler de kesti. Ayakkabıyı büyü direnci alalım ya. Ayakkabıyı büyü direnci alalım arkadaşlar. Full focus kasılmaya devam. Turtle da aldık burada. Çok güzel. Şimdi ben ne çıkacağım? Ayakkabıdan sonra Ayaz çıkacağım. Şunu atalım abi, boş boş durmasın ya. <laughs> En azından güzel bir animasyon görmüş oluruz. Yoksa Fredrinn'de pek ulti kullanmıyorum. Kullanamıyorum demek daha mı güzel olur acaba? Ya sen yine mi benim mavimdesin? Aha bedeni geldi. Gelin oğlum. Çok güzel. Kufra tut onu. Kufra tut onu. Neyse buna dönelim ya. Abi şunu kesin. Layla yapma. Neyse Lilia'yı kestiler. Lilia'dan herhalde asist almışımdır. Güzel. Hanzo benim ormanımı kesecek diye abi. Bayağı bir zorluyor. Bu benim işime gelir. Kankam sattı. Güzel oynadık buraları. Şunu yetişsem mi? Change de bunu uzaktan yapıştırsa yine keserdik. Şeyi nasıl kesemedik lan Layla? Onu kesmemiz lazımdı bizim seninle. Geliyor, bedeni geliyor. Okey. Kanka sen midin farmını al. Kasan bir change lazım. Çünkü bu takıma hasar lazım arkadaşlar. Biz önde tanklayacağız ama birinin de arkada hasar tutması lazım. Abi istiyorsanız gelin Turtle'la beraber girelim ya. Hop. Şimdi rakip de tilt olabilir bir yandan. üç tankı da eritmek kolay değil. Okey, eritecek pikleri var ama. Of. Buna da tek attık lan. Tamam, ona gitmek yerine lütfen gel Turtle alalım kanka. Gel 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 gel. <laughs> Oğlum Fredrinn ne la böyle? Biliyorsunuz bizim bir Fredrinn lanetimiz vardı. Bir video çektim abi, Fredrinn'in lanetini kırdık diye. İnşallah cidden kırmışızdır. Aldım herhalde ya, evet. Okey, onu da kaçırttık. Abi bir kurban olayım, kavga etmeyin ya. Layla'mız leş baya. Bir de ne oldu biliyor musunuz? Yalan yok. Bir A D C videosu çekecektim. Bana A D C sal. Ben fark atarım, taşırım, şöyle böyle lan. Bir kere de böyle konuşan iyi oynasın. Vallahi ben böyle konuşan birinin iyi oynadığını görmeyi çok istiyorum arkadaşlar. Yani şey diyeyim. Tamam lan, adam gerçekten konuştuğunun hakkını veriyormuş diyeyim yani. Hiç mi şaşmaz? Hepsi mi geri zekalı olur oğlum böyle söyleyenlerin ya?
Kanka seni kurtarmaya çalıştım da olmadı. Bunu kestik ama. Ulti atmayacağım arkadaşlar. Ultiyi Mia'ya saklayacağız. Kufra bunu ikimiz kestik kanka, gel. Kill de bana kalır. Güzel. Nice. Ayaz bitti hemen. Hemen yansıma. Hemen bir yansıma. Biraz tilt edelim. Ver yansımayı. Ya kurban olayım, ölmeyin. Kufra slow'la geliyorum. Süpersin oğlum. Yetişeceğim iki saniye. iki saniye. iki saniye. Okey. Arkaya bek... Oğlum arkada beklemiyor muydunuz biriniz la? Orada da mı ben bekleyeyim kardeş? Ah, bunu da stunladım. Okey. Hiç sıkıntı yok. Değiştim. İkisini de tutacağım. İkisini de tuttum. Ultim açılsın abi. Of oğlum Fredrinn neymiş lan? Laneti kırdıktan sonra yemin ediyorum bu çara bir şeyler oldu. Demek ki sıkıntı bendeymiş abi. Laneti kırdık ve coştuk. Uranüs. Sonra... Şu an benim en büyük sıkıntım Lilia. Şurada lan şurada. Tutamadık. Kulenin altına kaçtı. Change döv. Döv abi. Döv döv döv. Yapma be. Bizim A D C nerede abi peki bu sırada? Ben gidiyorum ya. Şey yapacağım. Ona ulti attırırsanız şu an geri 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 geri. Bu turtle'ı verdik büyük ihtimalle. Abi Kufra'dan az kasmış ya. Sen nasıl bir geri zekalısın ya? Oğlum üç tane tankım var lan. Kassam var ya seni öldürtmeyecek, koruyacak üç tane tankım var. Önde hasar tutarken sen de arkada yapıştır işte. Aman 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 burayı da topladık. Üstte hala mı savaşıyorsunuz? Oğlum bir salın üstü lan. Oğlum bir üstü salın, canınızı yiyeyim, aşağıda oyun bitiyor la. Change sen de mi bu salağa uydun be kardeşim? Biz bu laneti herhalde kıramamışız abi. Bizim iyi oynamamız yetmiyor. Vallahi yetmiyor, billahi yetmiyor. Parlak zırhı da bir katalım hemen hanemize. <clears throat> Geldim ona. Kestik onu.
Kestik bunu da. Aha. Bunu da slowlayacağım. Ulti attıracağım bunu. Arkasında durun. Tamam tuttum. O da öldü. Ben kitle kontrolü bir kere alınca bırakmıyorum ki. Buna da devam. Yok devam değil. Bir daha tutamadık ki. Uranüs ölme kardeş. Oğlum çıksana Kufra, bak üstüme çekiyorum kanka, çık. Bedeni gelecek onun buraya doğru ya. Kes. İyi. Alsın abi Layla, vallahi şaka değil, alsın yani. Şu an onun hasarına ihtiyacımız var. Ben tankım. Geri çekil. Orada ölürsünüz hepiniz ya. Benim acilen gardiyan miğferini çıkmam lazım. Kahin çıkamayacağız da. En azından şöyle aldık. Şu parlak zırh bitseydi. Şu parlak zırh bitseydi. Of. <clears throat> Abi hadi ya. Change süpersin. Yani Layla'mız birazcık bilse ben bu maçı taşıttırırım arkadaşlar. En azından change kassın. Ama Change'in hasarı da benim istediğim gibi bir hasardan değil. Ben şu an böyle sürekli bir hasar istiyorum. Tam bir A D C hasarı istiyorum. Bu arada Mia da ne kadar öne geçmiş ya. E karşısında buldu geri zekalıyı tabii ki. Ne olacak? Öne geçecek. Bizimkileri tararsa yok eder bu arada, onu da söyleyeyim. Tipe bak ya. Maymun maymun. Maymun beni taşıyordu maymun. Belki oyun ilerleyen zamanlarında şey yapar da yine. Uranüs oğlum çık bari Lilia'yı kastırtmayın. Aynen öyle, üstüme doğru yürü kanka sen. Aynen sen de oraya ulti at. Üstte ne yapıyor bizimkiler lan? Layla gel bak bunu sana kestiririm.
Nice. Güzel. Oğlum bu ne lan böyle? Biz neyiz oğlum böyle? Vallahi çok güçlüyüz şu an. Aşırı güçlü bir çar. Abi şunu almamız lazım. Can yenileme bu çarın ana şeyi. Alın hadi bunu. Hayır hayır hayır. Oğlum sıfırlansın. Layla da o zeka nerede ki? Bırakır mı hiç Lord sıfırlansın da gelişsin diye. O zeka pırıltısını ufak da olsa gördünüz mü? Ben vallahi biliyordum bırakmayacağını. on ikide gelişmemiş Lord aldık. Oğlum sıfır vuruyoruz kuleye ya. Kanka kafana da bak, az önce tek yedin, yine aynısını yaparım sana. Niye aşağıdan oyun bitirecek ya. Bir tur daha iterse mecbur base'leyeceğim. Ama o zaman da base attırmazlar. Gideyim arkadaşlar. Devam etmedi ama en azından kuleyi tuttuk. Kule giderdi. Helal lan Change. Ne olur zorlayıp ölmeyin. Gelişmemiş Lord aldık. Bırakın, onunla bir şey yapamazdık zaten. Ölmediniz değil mi? Okey. Şu an benim Lilia'dan çok hasar yememem lazım ama Lilia biraz fazla vuruyormuş gibime geldi. Şu güzel ulti atmadan şey yapayım diyecektim de güzel ulti atamadı. Verdim slow'u. Ah, burada kule duruyor oğlum. Hadi Uranüs, helal sana. Layla bir şekilde aradan ölüyor. Ben Mia'yı üstüme çektim. Abi görünmez geldi, ağzımıza sıçtı gitti. Abi lanet yenememiş miyiz ya? Senin Atilla gibi senin ben. Gerizekalı. Bir de diyor A D C sal, şöyle yapacağım böyle yapacağım. Normal fitlese sinirlenirim de böyle deyip fitleyince daha da kıl oluyorum. Ulan gerizekalı Layla oynuyorsun lan. Abi valla mekanik bir kahraman da değil. Şu an dümdüz pozisyon alacak. Tek yapacağı şey pozisyon almak. Sadece düz vuruş atacak. Bana başka türlü yardım etsin demiyorum. Şu an Moskov'dur şudur budur oynamıyor yani. Brody falan oynamıyor. Layla kanka. Dümdüz vuracaksın. Bu kadar zor olmaması gerekiyor. Uranüs o kadar zorluyorsun da. Uzaktan tara bak Layla. Pozisyonun iyi. Kendim de tutuyorum bunları. Sıfır vuruyor ama.
Gel. Gel sana oynatacağım gel. Abi Lili'ye ben gidemezdim. Tamam yani ağzına gözüne çok bile onun iki kill. Pençem yok. Çaldı şerefsiz ya. Sattı bu. Güzel.
Kalp ritmin benim ellerimde.
Abi bunu ne biz kesebiliriz ne de o bizi kesebilir ya. Zaten redimi de çaldı.
Biraz gürültü koparalım.
Tuttum abi, Hanzo'yu bırakmam. Tam Hanzo gelirse tek yer benden. Pençeyi mecbur attım, saklayayım dedim de Lord var diye. Layla ölme la. Ölme lütfen ölme. Şu maçı kazanalım la. Şu maçı kazanalım la.
Bununla ritmim harika olacak.
Ultisi var mı? Oğlum ulti saf bastı değil mi? Orada ufak bir hareket hızı aldı da arkadaşlar. Ben gideyim ya. Bu şeyle niye geziyorum ki? Kesemez. Kesemez, kesemez. Layla uzaktan uzaktan kardeş ya. Duvarın yanına geçiyor. Israrla duvarın yanına geçiyor ya. Mal mal mal. Change döv al, tuttum şunları al. Hangi birini üstüme çekeyim? Kurbanınız olayım al. Change tara kardeş. A D C'miz yok bari sen tara. Canını yerim hadi.
Davullarım yeri göğü sarsıyor.
Range'e girseydi ölürdü. Yeminle A D C'miz yok bari Change tarasın. Keşke Change A D kassaydı da abi şöyle dağa taşa bir vursaydı. Ne olur bu almasın ya. Pençemi de atamıyorum Lord var diye. Bu geri zekalı aldı.
Bu T F'ye canım çok az, giremem ki. Şu gardiyan miğferinden can yenileyelim. Burayı da itmek lazım. O da bizim görevimiz. Her şey bizim görevimiz. Abi Akai'nin ultisinin içindeyim. Ne yapayım ki? Mia'ya iyi ölmedik de. Lord gitti. Lord. Lord. Lord gitti. Uranüs çık oğlum. Mia yine görünmezliği basıp geldi abi. Son saniye çıkabildim. Bunun ultisi gelmemiştir ya. Geldi mi la? Abi bu iki tank daha ne yapsın? Şu iki tank daha ne bok yesin? Helal la Uranüs, beni iyi takip ettin kardeş. Şuraya gelin de bari kule mule vurun la. Gel abi gel. Hanzo ölüyken şunları şey yapalım. Şu an mesela Hanzo'nun pasifi de yok. Ultiyle gelse bile çok fazla sürmeyecek o ultisi. Diyeceğim de hemen tutturuyorlar ki hiçbir agresiflik yok abi.
Biraz gürültü koparalım.
Uranüs kestin mi? Layla nerede? Şunu koruyun la. Belki bir şey yapar bak. Artık düz vuruşları fazla vuruyor. Lütfen koruyun şunu. Layla git vur. Düz vuruş at. Düz vuruş at. At düz vuruş abi. Abi. Yani Layla ne zaman vuracaksın oğlum? Salaksın ya. Kufra çık. Keser seni o. Aynen. Güzel fiske. Rakip şurada satsa ne güzel olur. Abi şu adama bir yardımla. Akai'yi yaklaştırmayın şu Layla'ya abi. Salak yani, en azından düz vuruş atsın. Bitti.
Ya Arro'ya Merro saldıralım ya. Neyine bekliyoruz ki? İşkence abi, işkence, böylesi daha kötü. Vallahi en azından yeniliyorsam yenileyim yani. Üzerimde ayaz yansıma olmasına rağmen şu an Mia beni eritir. Baksana abi bir K bir K vuruyor, ne yapayım? Akai bak adam abi tank ya. Üstüme nasıl geliyor Lord varken. Gidemem ki, nasıl gideyim? En azından şunu çıkartırız belki. Arkadan Mia geliyor, haberiniz olsun. Öldü. Doğa rüzgarı alacak kapasitesi yok ki. Bu lanet sürüyormuş arkadaşlar. Uranüs oyun bitiyor kanka. Bu lanet devam ediyormuş abi. Fredrinn laneti. Uranüs bastın ona, kestin mi? Yok. Change direkt çık. Direkt çık. Şurada bak, görünüyor şeyden. Nice. Helal oğlum. Helal Uranüs lan. Abi Uranüs'te ya da ben de keşke tank olmasaymış. İkimiz de oynuyoruz. En azından birimiz de tank olmasa deşer geçerdi. Alacakaranlık almanın mantığı yok. Ne alacağız buraya abi?
Tekrar mı istedi?
Hasar vermeyelim, kain alayım.
Ruhunuzu yüceltsin.
Lanetli miğferin hasarı olsan olur, olmasan olur artık. Layla bir gel la. İyi, ayakkabı satıp ölümsüzlük alacak kadar ufak bir zeka kırıntısı varmış. Red'i bırakıyorum, alsın. Şunu bir darlayayım, dur, ultisini alırız hiç olmadı. Lilia da iğrenç bir çar ya.
Ruhunu özgür bırak.
Şuna vurdurtmayalım abi. Layla ölmez orada bu vurmazsa.
Vuruşunu yap.
Okey. Şu Layla'yı koruyorum ya. Ben kendimden de utanıyorum ama işte yapacak bir şey yok. Abi biz de tankız. Ölmüyor. Ölmüyor. Biz de tankız.
Ritmin gerisinde
Layla geldi. Burayı yavaş yavaş oynatabiliriz. Ben buna slow'u da verdim abi. Şu başımızın belasını çıkartalım. Çok güzel. Aha Mia'yı da kesti Layla.
Darla, bizimkiler de minyon itsin. Darla şunu.
En iyi vuruşunu yap. Epik solo. Ritmi hisset.
Kanka şu minyonları vurun la kuleye. Kuleye vur lan Layla. Akai sen de gerizekalısın kanka. Beni bana fokusluyorsun ya, sen de gerizekalısın. Şu kuleye vurun gelin. Vurun şu kuleye hadi, kazanmaya çok yaklaştık. İlk defa bu kadar yaklaştık. Abi minyona çok var ki doğacak, hepsi doğacak, bitiremeyeceğiz. Layla bir vur bakayım uzaktan. Şunu kurtarmam lazım abi. Yine bir kurtarma operasyonu. Vur lala vur da can çal ha. Ölümsüzlüğü boş yere gidecekti. Çektim üstüme bunu. Hadi hadi abi, hadi abi. Burada bitiremezsek bir daha bitiremeyiz. Arkadaşlar Lord'a falan giremem yeminle. Uranüs yapma la, yapma la. Kulenin içine gir. Kulenin menziline gir. Ondan bilmiyorsun. Onu da bilmiyor. Onu da bilmiyor abi. Onu da bilmiyor. Onu da bilmiyor abi. Onu da bilmiyor. Ne yapayım ki? Kulenin menziline girse vursa keseceğiz ya. Şimdi Lord alırken de Hanzo gelip çalar abi. Sonra maçı kaybetme suçu benim üstüme kalır. Bak. Şunu tut, şunu tut. Ölme, ölme. Uf, çok kötü attım ya. Biliyorum ben burada panik olunca böyle oluyor işte. Abi Layla'yı koruyun. Abi Layla'yı koruyun. Tamam. Helal lan Kufra. Güzel takip. Geber. Karşına enayiyi buldun, kasıldın kardeş. Layla gel la. O koridoru kanka sabahtan beri itmiyorsun, şimdi mi iteceksin? Gel hadi. Tutamazlar ya bu ikisi. Tutamazlar. Kurban olayım, bu nasıl maç ya?
Şu Layla da kana susamış yazdı. Gerisini siz düşünün. Gerisini siz düşünün abi. Uf, zafer. Nasıl bir zafer, bir de gelin bana sorun. M V P ben de hak ettim. Uranüs de hak etti. Kufra da hak etti. Change de hak etti. A, takım iyiydi ya aslında. Ben bunu raporlarım abi. Bak yüzde yirmi hasar vermişiz. yüzde otuz iki de hasar tanklamışız. yüzde on beşte kule hasar vermişim. Uranüs aynı benim gibi abi. Uranüs çok temiz oynadı. Harbi bak. onda hasar yüzde yirmi. yüzde otuz beş hasar tanklamış. Uf, güzel maçtı. Bunun arkasında bir maç daha eklemeyiz arkadaşlar. Zaten yarım saatlik video oldu. Videoyu elli dakika yapmaya gerek yok. Bir dahaki maç en kötü on beş yirmi dakika sürecek. Yani video kırk beş elli dakika olmasın. Videomda var aslında da duruma göre belki koyarım belki koymam ama büyük ihtimalle koymam. Bugün soluksuz böyle tek bir maç izlemiş olun arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hala da abone değilseniz abone olarak çok büyük destek olabilirsiniz. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Her gün on yedi kırk beşte video geliyor abi. YouTube bildirim atmasa bile siz de on yedi kırk beşte girip videonuza bakabilirsiniz. Başka da söyleyeceğim ne var? Başka da söyleyeceğim bir şey yok. Wild Rift oynayanlar da Wild Rift kanalımı ziyaret edebilir. İki güne bir oraya da düzenli video atıyorum. Sizleri de seviyorum. Ben de yavaştan kaçıyorum. Hepinizi öpüyorum. Oğlum bu arada laneti iyi kırmışız bak. Direndik direndik, lanet olmadı. Laneti kırmışız. Fredrin'le kazandık maçımızı. Sizleri seviyorum. Kaçtım, çok konuştum.